Beşiktaş'a Türk hoca lazım ama nasıl bir hoca lazım biliyor musun? Yıllar önce Boluspor bir İstanbul deplasmanına giderken takım otobüse binmeden önce bir tane hoca getirdi. İmam, eski imam. <laughs> Oyuncuların koltuğa binmesinden tut, işte kalecinin kalede duracağı pozisyona kadar o kadar ince ayrıntılı dua etti ki.
Biraz sonra kardeşlerimi otobüsteki koltuklarına yerleşmeyi, Bolumuzdan çıkmayı, güzel bir yolculuktan sonra İstanbul'a varmayı ve otellerine yerleştikten sonra yarın maç saatine kadar beklemeyi kendilerine nasip eyle ya Rabbel Alemin. Teknik heyetimize uyanık olmayı, takımımıza güzel taktik vermeyi, sahaya güzel bir şekilde yaymayı, rakibi yenmeyi ve Bolumuza puanlarla dönmeyi, bizleri sevindirmeyi kendilerine nasip eyle ya Rabbel Alemin. Başta kalecimize karşıdan gelen bütün topları bir panter misali uçarak 90'dan dahi olsa yakalamayı, defans oyuncularımıza karşıdan gelen bütün topları kesmeyi, kendi arkadaşlarına isabetli pas olarak atmayı ve sağ sol açıklarımıza fırtına gibi esmeyi, santraforumuza güzel ortayı yapmayı, golcülerimize de 90'dan rakip kaleye topu takmayı nasip eyle ya Rabbel Alemin.